Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün size bir sağlık hukuku ile ilgili soru yönelteceğiz. Malpraktis dosyalarına tüketici mahkemelerinin bakması, ayrıca kusur oranını adli tıpın belirlemesi hususundaki sorunlar ve bu noktadaki çözüm önerileriniz nelerdir bir sağlık hukukçusu olarak?
Şimdi Türkiye'de HMK'da yapılan değişiklikle birlikte eskiden asliye hukuk mahkemeleri tarafından bakılan davalar, malpraktis davaları artık velayet, yani vekalet ilişkisi ve eser ilişkisi kapsamında tüketici hukukunda yer almakta. Yani bunlar tabii özel hastanelere ilişkin veya özel muayenehanelerde oluşan operasyonlarda meydana gelen malpraktislerle ilgili davalar için söz konusu. Yoksa kamu hastanelerindeki davalarla ilgili idare mahkemesinde görevli mahkemeler, idare mahkemeleri. Şimdi burada şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi diyelim gittiniz bir operasyon yaptınız bir özel klinikte, bir estetik operasyonu yaptınız ve bir malpraktis oluştu, doktor hatası oluştu. Bununla ilgili gidip dava açtığınızda tüketici mahkemesine dava açmak. Şimdi bu tüketici mahkemeleri aynı zamanda diyelim gittiniz bir bulaşık makinesi aldınız. Bulaşık makineniz da bozuk çıktı ve bulaşık makinenizin fiyatı da dava değerinde bir mahkemede görülecek değerde bir görülürse bununla ilgili dava da tüketici mahkemesinde görünüyor. Ya da aldığınız arabanız bozuk çıktı. Bununla ilgili de gidip tüketici mahkemesinde davayı açıyor. Bana göre bu doğru değil ve malpraktis davaları ile ilgili Adalet Bakanlığı'nın bir çalışma yapıp ihtisas mahkemesi kurması gerekiyor. Yani özel gerçekten sağlık hukukunda yetiştirilmiş, yetişmiş hakimler tarafından dosyaların görülmesi gerekir. Sağlık hukuku mahkemeleri gibi ya da malpraktis mahkemeleri gibi uzmanlık gerektiren, tıpkı fikri sinayi mahkemeleri gibi uzmanlık gerektiren mahkemelerin oluşması lazım. Çünkü düşünün, malpraktis sonucu insanlar vefat bile edebiliyor. Şimdi bir ölüm dosyasına da o hakim bakıyor, bozuk bir bulaşık makinesine de aynı hakim bakıyor. Yani bu çok örtüşmüyor. Öncelikle tüketici mahkemelerinde görülmüş olan ve çok uzayan, iş yükleri de çok fazla olduğu için çok ama çok uzayan davaların önüne geçebilmek için malpraktis davalarıyla ilgili özel ihtisas mahkemelerin kurulması gerekiyor ve buradaki hakimler tarafından bu davaların takip edilmesi. Bir diğer şey, uygulamada malpraktis davaları ile ilgili tüketici mahkemesinde yapılan yargılama sonucunda dosya adli tıpa gönderiliyor. Şimdi adli tıpa gönderildiğinde, şimdi adli tıpta baktığınızda oradaki doktorların büyük bir çoğunluğu aynı zamanda bir hastanede de çalışan insan. Ve oraya bir nevi ek iş şeklinde gelip çalışıyorlar. Şimdi dosya o hekimlerin önüne gittiğinde çok açık ve net, bariz bir kusur olmadığı müddetçe mesleki dayanışma kapsamında genelde şu anda açılan malpraktis davalarının %90'ından fazla raporlarda komplikasyon denilip dosya geri gelir. Yani hekim kusurlu değildir, komplikasyon gelişmiştir, komplikasyon. Yani bu da bana göre objektif kriterlere uygun değil. Bunun yerine de bu tür Dosyalardaki kusur oranının belirlenmesi için daha önce Yüksek Sağlık Şurası vardı. Bunun yerine bana göre bir özel kurum oluşturulması, daha önce Yüksek Sağlık Şurası vardı. Burada da malpraktis davalarının heyeti gibi, yani bir heyet oluşturulması lazım. Özel bir heyet oluşturulması lazım. Bu kişilerin tek işi bu heyette çalışmak olması lazım. Yani burada yer alan hekim, avukat, sağlıkçı, bunların tek işinin bu olması lazım. Başka bir hastanede de ek iş yapmaması lazım. Ve burada ulaşacak bu heyetin içinde mutlaka bir sağlık hukukçusunun olması lazım. Bir sağlık yöneticisinin olması lazım. Ve o malpraktise konu olan konuyla ilgili de uzman doktorların olması lazım. İşte gözünü mü kaybetti, bir gözcünün olması lazım. Estetikle ilgili ise bir estetik alanda doktorun olması lazım ve benzeri bir heyetin oluşması lazım. Daha objektif bir durumun olması için. Bununla ilgili ben birçok kez ilgili kurum, kuruluşlara dile getirdim. Aksi halde ne oluyor? Şimdi biz davalar açıyoruz. Davaları açtığımızda tüketici mahkemesinde olduğu için tüketici mahkemelerindeki yoğun iş yoğunluğu nedeniyle davalar çok uzun sürüyor. Yani bizim açtığımız bir tane dava var. Biz 2013 yılında açmışız davayı. Şu anda 2025'teyiz. 12 yıl geçmiş. 12 yıl geçmiş olmasına rağmen daha henüz dosya hesap bilirkişisine yeni gitti. Dolayısıyla adil yargılanma hakkını da ciddi manada zarar veriyor. Bunun yerine bizim tavsiyemiz ve önemli bulduğumuz husus şu. Biz diyoruz ki ihtisas mahkemelerini kurun. Hem buradaki hakimler de gerçek manada malpraktis anlamında, sağlık hukuku anlamında uzman hakimler olsun. Ayrıca dosyayı bilirkişiye gönderdiğinizde de adli tıptaki o iş yoğunluğunu düşünün. Yani normal adi vakalar nedeniyle, ceza mahkemeleri nedeniyle bir sürü vaka nedeniyle oradaki bir yoğunlukla uğraşıp onunla beklemek yerine bu malpraktis davaları için özel bir komisyon oluşturun. Yüksek Sağlık Şurası oluşturun. Bu Sağlık Şurası'nın içinde de hukukçular, sağlık hukukçuları, hastane yöneticileri, işte diğer alanlarda da uzman heyetler ve hekimler olsun. Bu şekilde yaparsanız malpraktis anlamında çok hızlı neticeye ulaşırsınız. Hem hekimleri iyice koruruz, hem hastayı korumuş oluruz, hem de Türkiye'deki sağlık kalitemizi daha da artırırız. Benim bu konuyla ilgili bir sağlık hukukçusu olarak çözüm önerim bu. Çünkü uygulamada tüketici mahkemelerinde olması nedeniyle gerçek manada zorluklar çekiyoruz. Umut ediyorum bu tavsiyelerimizi dinlerler ve bir an önce çözüm üretirler.
Çok teşekkür ederiz Selahattin Bey. Değerli izleyiciler, bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.